Dur geldikten sonra oğlum. Şimdi direkt değil.
Abi ileride mi?
İleride hemen solda kapısı açıktır. Küçük olan. O büyük olan kapalı. Abi direkt gelsene burada çek. Direkt burada çek. Başladın mı?
Devam.
İstanbul'un en güzel suyudur arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. İstanbul'un göbeğinde bu su. Efsane çayı oluyor. Ama yer tarif etmiyoruz. Her hafta geliyorum on bidon su alıyorum. Her hafta abartısız.
Beleş. Para yok.
E, herhalde ormanın göbeğinden alıyoruz ama kimseye söylemiyor.
Agaya, agaya beleş.
Agaya beleş. Yandaki bidonları da göster, öbür bidonları da göster.
Gösterdim, onları da gösterdim sen. <laughs> Boş ver.
Gel bir tane çek.